Get out of here, Chop. Back home.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your
Ankara'nın soğuğu çok başka bir şey. Bugün galeride gezerken eski spor videolarım karşıma çıktı. Gülmekten ikiye bölündüm. Öyle videolar var ki birazdan deli olacağım. Videoları izlemeden önce bir güncel formumu göstereyim. Hava o kadar soğuk ki iki kat eşofman giydim. İçimde de içlik var. Bu kadar çıplaklık yeter. Hadi başlayalım. Bu videolar iki bin on sekiz iki bin on yediye falan ait bu arada. Yani aradan beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sene geçmiş. Giydiği şorta bak, tipe bak, dumbbell'la bir de ağır sanıyor on beş kiloyu. Yaptığı kombine bak ya. Elim ayağım titredi bunları izlerken. Ben bu şekilde insan içine çıkmışım ya. Bak bir de zorlanıyor bak. Bak. Bak tipe bak. Yani bunların üstüne söyleyecek bir ton şey var ama vallahi hiçbir şey söyleyesim gelmiyor içimde. Fly yapıyorum bu videoda utanmadan atlet giymişim. Şuna bak. Kollar maksimum yirmi santim. Tipe bak Allah'ım ya. Ya böyle bir video niye var ya? Çık şundan. Decline bench press yapıyorum. Kaç yıldır spor yapıyorum. Hayatımda hiç yapmadım sanıyordum. O zamanlar yapmışım. Senin neyine ya? Kaç kilo takmış? on iki buçuk falan takmış. Ya şunun yerine git bir kitap okusaydın keşke. Şunun yerine gidip yüz tane şınav çekseydin keşke. Allah'ım yarabbim. Boş bara mat sarmışım. Bak ayakkabılara bak. Squat ayakkabısı. Şorta bak, Suriyeli. Saça falan bir bak, ben o videoyu daha fazla izleyemem. Burada da bench atıyorum. Yine kombin efsane. Arkadaki çocuğu çok iyi hatırlıyorum. yetmiş beş kilo bench atıyordu. Ben burada kaç takım? O on mu? on iki buçuk var herhalde. O çocuk her neyse benden çok ağır yapıyor. Çok özeniyordum. Fiziği falan güzel geliyordu. Bebeğin fiziğe bak. Yok, daha fazla izleyemeyeceğim. Şu ayakkabıya, paçaya bak, paçaya. Allah'ım şu saça bak ya. Saça bak, kombine bak. Kaç? yirmi beş kilo mu? yirmi kilo mu? Bak o dediğim çocuk yine burada var. Sağda gözüküyor. Kalp çalışıyor. Yorum yapamıyorum ya. Squat yapıyorum burada. Diyecek hiçbir şeyim yok. Kaç takmışım bilmiyorum. Plakalar çok değişik. yirmi mi on mu anlayamıyorum. Ben de çok küçüğüm. Plaka on bile olsa sırıtmaz yani. Yine büyük durur. Çünkü çok küçüğüm. Bir de bak ayağının altına plaka koymuş. Ege Fitness'tan görmüştüm. Forma bak. Ananı s- Bak bak bak. İzlerken dizlerim acıdı. Bu da son video. Deadlift yapıyorum. Herhalde üç yüz kilo var. Şu hazırlığa bak. Sweat'i de şortumun içine sokmuş. Bak bak bak. Kur'an çarpsın bunun ben olduğunu bilmesem Suriyeli sanardım.
Yani diyeceğim o ki herkes anasının karnından doğduğunda güzel formlar yapmıyor veya estetik bir fizikle doğmuyor. Genetiği falan. Mesela o çocuğa o zamanlarda kimse gelip şey demiyor. Oğlum senin genetiğin çok iyi falan. Bir Allah'ın kulu bile demiyordu. Geliyordu diyorlardı ki kilo al biraz. Azıcık ye. Yok onu yap, şunu yap, ağır çalış. Şimdiki aklım olsa o zaman ne yapardım var? Sadece temel hareketleri yapardım. Barfix, chin-up, squat, bench ama düzgün formda. Ayağımın altına bir şey koymadım. Bench press'te de adam akıllı. Güzel kombinle falan en azından. Veya saçımı falan bir tıraş ederdim. Her gün de on paket cici bebe yerdim. Veya sporu bırakırdım giderdim. Kitap falan okurdum yani. Görmüyor musun? Bu tip. Bu niye spor yapıyor ki bu çocuk? Nereden nereye lan? O zamanları hatırlıyorum da. Sabahın altısında uyanıp yürüyüş yapıyordum. Oradan spora gidiyordum. Nasıl bir irade ya. Hiç yani o zamanlar hayal ettiğim fiziğin kat ve kat daha üstündeyim şu an. Hiç yani o zamanlar biri bana gelip deseydi ki sen ileride böyle olacak, siktir git derdim, inanmazdım yani. Çok şükür Allah'a, çok şükür. Bir şekilde oluyor. Kimler kimler kas yapmış gördüğünüz gibi. Bu videolar işte dediğim gibi sekiz dokuz yıl öncesinin videoları. Yani bir anda ben de böyle olmadı. Eğer o zamandan bu zaman düzgün beslenip düzgün çalışsaydım şu an zaten hayvan gibi bir şeydim. Ama bu videolardan sonra mesela bir sene daha gittim salona, sonra bir yıl bıraktım. Sonra altı ay bir daha gittim, sonra üç ay bıraktım falan filan. Şimdi üç senedir düzenli yapıyorum. Şekil şemal böyle.